KONYA'da Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yer verdiği Meram Bağı yeniden hayat buldu. İlk üzüm hasadı yapıldı, pekmezler kaynatıldı.
Evliya Çelebi seyahatnamesinde yer vermişti. KONYA'da Bağ-ı Meram yeniden hayat buldu.
Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bahsettiği, dünyada gördüğü bütün güzel yerlerden hepsinden vazgeçip Meram'ı övdüğü Meram'dayız. Bizler de belediye olarak buralara sahip çıkmaya, yeşiline, kültürüne, zenginliğine sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Yeni Meram'la Yaka Caddesi'nin kesiştiği noktada 18 bin metrekarelik arazi üzerine kuruldu.
Canlandırmışlar, bağlar dikmişler, güzel herkesin gezebileceği yerler yapmışlar. Pekmez kaynatıyorlar eski gelenek usullere göre. Biz de bu evlerimizde bu geleneği devamlı sürdürürdük.
Üzüm bağlarında bağ bozumu zamanıydı. Pekmez, Evliya Çelebi döneminde olduğu gibi kaynatıldı.
Kendin bir şey üretmek hayat tarzıdır. Onun için kendimiz üretmemiz gerekiyor. Sadece nostaljide kalmaması gerekir.
Her sene pekmezi biz bu şekilde kaynatıyoruz. Yani üzümler toplanıyor. Ondan sonra pekmez kaynatıyoruz. İşte gelen misafirlerimize pekmez köpüğü ikram ediyoruz.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş açılış töreninde konuştu.
Amaçladığımız şu, tüm dünyadan, Türkiye'den ve Konya'nın içinden bu bölgeye gelmeyen insanları bu bölgeye çekmek, şehrin tanıtımına, Meram'ın tanıtımına katkı sağlamak ama bunlardan hepsinden ötesi geçmişimize ve kültürümüze sahip çıkarak bu zenginliği yeni nesile de aktarmaya çalışıyoruz.